Evet arkadaşlar, bugün sizlere Beşiktaş Müzesi'ni gezdirmeye götüreceğim. Hadi başlayalım. Burada Beşiktaş'ın kuruluş tarihine nasıl başladığını anlatılıyor. Burası Beşiktaş.
Aynalarda gördüğümsün, ağladığım, güldüğümsün. Aynalarda gördüğümsün, çözemezler gördüğümsün sen. Bir de bir kuş gökyüzünde, bak ne diyor son sözünde, yıkılma öyle. Haydi kalk ayağa, yürü güneşe. Aynalarda gördüğümsün, ağladığım, güldüğümsün. Aynalarda gördüğümsün, çözemezler gördüğümsün sen. Bir de bir kuş gökyüzünde, bak ne diyor son sözünde.
Burada herkesin hayran olduğu yüzüncü yıl forması. Burada futbolcularımızın ismi yer alıyor. Burada da Fikret Orman döneminde bulunan Şenol Güneş izliyoruz. Ee, onun önderliğinde kazandığımız e, iki şampiyonluk kutlamaları var. İşte burada gördüğünüz gibi. Bu fotoğraflarda ise e, benim en sevdiğim sezon Sergen Yalçın önderliğinde. E, bu sezonda Göztepe ile oynadığımız iki birlik galibiyetle alınan şampiyonluk. İkinci golü penaltı golünden Raşit Ghezzal'ın attığı golle e, şampiyon olduk. Burası en sevdiğim sezon. Burada ise e, Ziraat Türkiye Kupası var. Burayı da Antalya ile oynadık. En sevdiğim futbolcu bu. Burası en sevdiğim sezon ve en güzel sezon da burası. Burada ise Trabzon'la oynadığımız maç sonucu aldığımız Ziraat Türkiye Kupası şampiyonluğumuz var. Burada yine bir imzalı futbolcularımızın imzası bulunan imzalı bir forma var. Ve burası işte en sevdiğim bölüm. beş sıfır Galatasaray'ı yendiğimiz maçta aldığımız Turkcell Süper Kupa iki bin yirmi dört şampiyonluğumuz.
beş sıfırlık galibiyet sonucu edebinle oyna diyorum ben Galatasaraylı futbolculara. Formamız ise iki bin yirmi bir şampiyonluğumuz sezonumuzun e, kadrosu. Burada Josef de Souza'nın forması. Burada ise Adem Ljajic'in forması var. Burada en sevdiğim futbolculardan
Gösterilen Oğuzhan Özyakup.
yedi numaranın hakkını veren,
Enkudu, Enkudu!
burada e, varını yoğunu veren bir futbolcumuz. El Sakala'yı da çok seviyorum. Çok komik bir futbolcu. Süper Lig'e gelmiş en iyi stoperlerden biri.
Vida! Vida! Vida!
Sinirli futbolcularımızdan Gökhan Töre'nin forması da bulunmaktadır. Burada Sergen attı, şampiyonluk geldi.
Sergen attı, şampiyonluk geldi. Sergen attı, şampiyonluk geldi.
Raşit Ghezzal'ımın forması burada. Arkadaşlar Süper Lig'e gelmiş en iyi forvetlerden biri Karaboğa.
Sana bu bakar.
Burada bir prenses var, tanımıyorum. Ve arka direkten kafa gollerini atmayı seven güzel bir forvetimiz.
Larin attı yirmi ikinci dakika.
Burada ise en sevdiğim futbolcu ve ilk aşkım olan futbolcu. Burada ise en güzel kaptanımız ve gerçekten Beşiktaş'ı seven bir kaptanımız var. Ersin var. Ersin Üzgün.
Ersin Üskün.
Burada ise Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'e özel yapılmış bir formamız var.
Her köşende zaferler, şampiyonluklar. Her taşında Şeref Bey hatıramız var. Uçurumlardan derin kalbimizde yerin. Yalnız kalmayacaksın sonsuza kadar. Yıllara yenilmedik, buradayız işte dimdik. Tarihi bir daha yazmaya geldik. Biz ne baharlar gördük, sen ne kışlar. Hiçbir şeyi sevmedim inan senin kadar. Söyle bize ey hayat, var mı böyle aşk? Ne olursa burada dursun, kalbimde Beşiktaş, biz ne baharlar gördük, sen ne kışlar. Hiçbir şeyi sevmedim inan senin kadar. Söyle bize ey hayat, var mı böyle aşk? Durursa burada dursun kalbim Beşiktaş.
Burası İnönü Stadyumumuzdan alınan parçalar, koltuklar, atkılar. İnönü Stadyumu'nun önü çok güzel, gerçekten çok güzel. Burada oradan alınan bazı parçalar bulunmaktadır. Oranın koltukları, oranın oradan alınan taş. Burada giriş kapısı var Şeref Bey Stadı'nın. Burada yine güzel bayraklarımız, çok güzel şeylerimiz var. Burada yapılan maketler var. Burada yine bir davul var. Burada da Oktay Özaydın'ın kütüphanesinden kitaplar var.
Ömrüm derdin, derdin, derdinle. Aşkını bir sır gibi senelerdir sakladım. Geceleri rüyamda ismini sayıkladım. Aşkını bir sır gibi.
Yetenekli başkanımızın bir odası bulunmakta. Bazı tablolar ve resimler var. Çok başarılı bir başkandır kendisi Süleyman Seba. Beşiktaş'ın babasıdır adeta. Burada da önemli futbolcularımızın formalarının yer aldığı bir kısım var. Oktay'ın ve böyle bir giriş var. Ve en sevdiğim bölüm. Burada Muti'mizin forması ve resmi var. İmzalı. Burada da Ricardo Quaresma'nın
İşte Quaresma. Ricardo Quaresma.
trivelalarıyla ve rabonalarıyla ünlü olan futbolcumuz. Gelmiş geçmiş en iyi oyunculardan biri. Ve burada en iyi stoperimiz bulunmakta, Pepe. Yukarı katta da e, forması bulunan Atiba.
Bir deli rüzgar savurdu beni böyle. Bu mutlu tutsak beni.
Burada bazı futbolcularımız var. Tayfun, Nihat ve İlhan Mansız. Bunlar e, milli maçlara çıkan milli futbolcularımız. Şu üstte de iki bin on altı iki bin on yedi şampiyonluğumuzdan kalan bir fotoğraf.
Kolay mı öyle Beşiktaş karşısında durabilmek?
Olcay Şahan'ın forması var.
Ben Olcay Şahan bu arada.
Futbolcularımızdan Adriano. Ve Demba Ba hangimiz sevmedik diye.
Demba Ba! Demba Ba!
Burada ise e, küçükler için tasarlanmış bir oda var. Böyle küçük küçük e, stadyum sandalyelerine benzer sandalyeler var. Basketbol potası bulunmakta ve ayrıca e, küçük taraftarlarımızın, minik yavru kartallarımızın resimleri veya e, çizdiği bazı resimler var. Buradaki gibi kendi formanı tasarla adlı şey yapmışlar. Çok tatlı hepsi. Ayrı ayrı. Çok güzeller. Beşiktaş Marşı'nın söylendiği oda var. Burada biz söylüyoruz. Bu odada da desibel odası var. Şimdi birlikte gidelim. Buraya da e, ziyaretçileri eğlendirmek için bir test koymuşlar. Kartal gözü testi adında. İşte teste başlıyoruz. Sol göz yüz yirmi çıktı. Ve sağ gözde yüz yirmi çıktı. İkisi de aynı. Arkadaşlar müzeyi gezmiş bulunmaktayız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla ayrıntı çekmek isterdim fakat çok şey var gezilecek.
Ve Beşiktaş şampiyon.